Selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe teknik direktörlük kariyerine başlıyoruz. Aşırı derecede heyecanlıyım. Çünkü Fenerbahçeliyim. Maçlar falan böyle ya heyecanlı, böyle editli meditli güzel bir şeyler yapacağım. Onayla Fenerbahçeliyim. Bu teknik direktörlerin içerisinden tekrardan bir kişi gelir abi. Zico. Adını değiştireceğim tabii ki. Evet, takım elbise arkadaşlar. Yani şıklığımızı ve fitliğimizi koruyacağız. Şimdi buraya geldik. Güzel. Şimdi maç düzeyi profesyonel olsun. on dakika olsun. on dakika olmasın, çok fazla ya. Euro olsun. yedi dakika ideal. Fenerbahçe sen çok yaşa. Canı feda olsun sana. Evet arkadaşlar. Hedef belirleme. Şimdi Fenerbahçe'nin hedefi nedir? Evet, evet doğru dediniz, doğru. Fenerbahçe'nin hedefi her zaman şampiyonluktur. Garanti bir şekilde lig şampiyonluğu. Başka Fenerbahçe'nin bir alt hedefi olamaz. Direkt, direkt lig şampiyonluğu. Katılıyorum. Oh, basın toplantısı. Arkadaşlar yüzde yüz hücum futbolundan artık vazgeçiyoruz. Rakibe göre oyun tarzı ve rakibe göre oyun anlayışımız olacak. Yani ortada olan kadroya bakarsak favori biziz. Evet, istiyorsanız siz okuyabilirsiniz. Biraz egolu oldu bir konuşma oldu. Hani çok yüksekten bir konuşma oldu ama umarım yanılmayız. Hmm. Şimdi bu sene bir bakalım seçeneklere. Evet. Temiz, temiz futbol. Fair play.
İlk lig maçı yirmi iki Ağustos'ta Göztepe ile. Lig açılışı birinci bölüm. Aşırı derecede heyecanlıyım. Yani Fenerbahçe oyunda bile bambaşka. Şu an nasıl hissediyorum? Şu an aşırı heyecanlı hissediyorum. Var mı o heyecan seçeneği? Oo bak, şampiyonluğu almanın anahtarı güçlü bir başlangıç. Evet, iddialı. Heyt be yavrularım be. Tribünleri görüyorsunuz. Efsane bir atmosfer. Yani şu an oyun olmasına rağmen aşırı derecede heyecanlıyım. Ee, şu anda da söyleyeyim. Eğer bir aksilik olmaz ise bir sonraki videoları facecam'li yapmak istiyorum. Başarılar çocuklar. Başarılar Fenerbahçe. Haydi yolun sonu şampiyonluk olsun. Caner. Caner soldan aldı gidiyor. Yanında Pelkas var. Pelkas. Pelkas tuttu topu. Gökhan. Gönüllerin Gökhan'ı. La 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 la. Pelkas. Bas orada sıkı sıkı. Önünü açtık adamın. Pelkas. Kapa kanka. Daha atak yapamadık. Kaleye bir şutumuz yok. Samatta en önde. Koş Samatta. Samatta tata. Samatta uzaklardan. Evet, ilk yarı sıfır sıfır, bunu ayarlayacağım. Bu yedi dakika aşırı derecede kısa. Valencia'yı da iyice kanada yasladım. Olmadı Samatta değişiklik yapacağız, bir santrafor değişikliği. İleride top tutamıyoruz.
Sosa. Sosa klas bir çalım. Valencia gitti. Valencia'ya sol kanat Perotti. Perotti. Perotti güzel çekti. Bir orta. Samat da çok geride kaldı. Tisserand kapat kanka. Yapma sakın. Bravo Altay. Altay. Pelkas. Ne oluyor oğlum size? Evet. İlk maç en azından bir sıfır olsun bizim olsun. Şu maç ayarlarını da değiştirdikten sonra daha iyi olacak. yedi dakika gerçekten çok kısaymış. Uh-oh. Bravo Altay. Şöyle bir dik bakalım Cisse'ye doğru indirebilecek mi Cisse? Cisse indiremedi ama top Gustavo'da. Kanka bir dakika var ya. Hadi. Hadi son dakika. İnanmıyorum. Keşke biraz daha ilerleyip vursaydık. Son dakikada maçı alabilirdik. Bakın şurada Mert Hakan çok hızlı düşündü. Cisse keşke biraz daha ilerleseydim. Evet Sosa. Şöyle şu tarafa doğru kullan bakalım. Lütfen. Cisse ön direkte ve maç biter arkadaşlar. At. Gel. Tekrar bir orta. Nereye lan? Hadi Rodri. Bir korner daha. Ama maç bitti. Ama maç bitti. İkinci bölümde neler var? Şimdi arkadaşlar bunları alıyor muyuz? Bu arkadaşımızın değeri kaç? Abi bu Alvarez'i falan alamayız ya biz bunları. Transfer görüşmelerini başlat. Tamam. Tam sen gel de. Ee, maaş bütçesi azaldı. Şimdi arkadaşlar biz bu durumda oyuncu mu satacağız? Şöyle on beş iyi ya. Daha fazla pozisyon olur. O zaman oyuncu satmamız gerekecek. Yıllık maaş açılsın diye. Ama şu anda Gençler Birliği ile oynuyoruz. Evet, transferimiz geldi. Tam tanıştırıyorlar.
Ligde ikinci maçımız Gençler Birliği ile deplasmanda olacak. Evet, başladı.
Thrill game. Everybody has been attracted to it. It is going to be talk of the town, and uh, buses, the double-decker buses lining up to give the answers. Fenerbahce, reasonable start to the season.
Ozan. Ozan çekti verdi Pelkas'a. Pelkas orta. Samatta gol. Samatta. Samatta ta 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 ta. Şu an gece çok geç olduğu için sabaha karşı üçte çekiyorum videoyu arkadaşlar. Sırf sizin için, sırf sizin için. O yüzden fazla bağıramıyorum. Ama ama mükemmel bir orta. Ama mükemmel bir kafa golü. Görüyorsunuz Pelkas. Pelkas iyi kesti içeri. Çok iyi. Çok iyi gol. Sağda yeni transferimiz Fas. Sosa'nın önüne bıraktı Fas. Sosa gidiyor. Sosa. Sosa. Hocam foul değil mi hocam? Hoca foul. Uzatmaya. Ozan. Ozan sola çekti. Ozan. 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 Sosa'ya çarptı. Sosa'ya çarptı en son. Ozan orada topu kaptırdı. Ozan bas. Gustavo. Gustavo kapat. Kapatamadı Gustavo. Üst direkte patladı. Pelkas kanatta Pelkas. Pelkas'ın önüne Ozan. Pelkas gidiyor şu an. Pelkas. Sol kanatta Samatta yine bir orta kafa gol gelir mi? Yerden orta istediğimiz gibi olmadı. Gustavo. Gustavo uzaklardan. Şurada hemen Ozan'la bir hazırlık pasları. Ozan. Caner. Solda Pelkas. Yine bir orta. Samatta. Samatta. İçeride Fas var. Fas. Fas direğin dibinden. Korner. Korner olması lazım. Korner mi? Outmuş. Pelkas. Pelkas. Yapma. Kapat. Kapat önünü. Açtık. Gol yiyebiliriz. Gol yiyebiliriz. Bravo Altay. Altay sen bir efsanesin. Sen bir efsanesin. Bravo. İlk yarı bir sıfır Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle sonuçlandı. Pasını Gustavo kapat orayı. Sağ, sağ tarafa çevirdi. Orta. Bravo. Bravo Altay. Altay çıktı ve aldı. Geri, geri, geriye. Aman. Aman yedik.
Pelkas. Pelkas. Pelkas içeri girdi. Sağda Gökhan. Hadi güzel orta gol getirsin. Adem'i. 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 Kale sahası içerisinde atamadı. Pelkas. Basal. Lan Gustavo. Lan Gustavo. Ve maç bitti. İkinci maç. İlk üç puan. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan kanalıma abone de olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.